Merhaba arkadaşlar, Kaan Oyununun 4. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Skywars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen başlayalım. Skywars'un 3. bölümündeyiz. Ve bu adadan başladık. Abi bu adada hiçbir şey yok ki. Bir denesek mi acaba oynamayı? Ha beyler? Ama bir şey yok ya abi ya. Ne yapacaklar ki bu adada yani? Naz yapacaklar. Tamam, bir deneyelim oynamayı. Tamam. Örümcek alana takılmayak da. Öyle odun kıra kıra. Ay hadi. Tamam. Şimdi buraya al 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 al. Şunları giy. Şöyle. Oh mis. Bir kasketimiz olsa daha hayırlı olacaktı. Öyle. Tamam. Şimdi işte ben o yüzden bu server'ı hiçbir şekilde sevmiyorum ya. Öleceğiz yüksek ihtimalle. Evet, o sonsuz daha gitti. Bir daha deneyelim. Aa vallahi ışınlandık la. Oo. Beyler, hayırlı oldu bu. Bir daha deneyek ya. Bizim her şeyi almıştık değil mi bizim adadan? O adamın adasına. Ananı lan lan, böyle bir bal olabilir mi? Böyle bir şanssızlık olabilir mi? Neyse, hemen bir el daha deneyek. Kısa çekmeye çalışacağım çünkü. Ay gene bu ada. Neyse deneyelim. Hadi bakalım, bu bölümde hep bu ada geliyor bize. De kimse yok ya abi. Sanırım teketeyiz. Teke teksek adamı alırız herhal. Aha, örümcek ağına takıldık beyler. Al. Abi. Bu haritadan nefret ediyorum ya. Atlayıp ölsek mi? Ay, yani ölsek mi acaba ya? Yok ya, bir deneyelim, tamam. Bunu da deneyelim. Bir daha bölüm gelirse atlayıp ölürüz. Yani bu bölümden ben nefret ediyorum.
Alak da şunları. Ha arkadaşlar, eğer bilmeyen varsa ki yüksek ihtimalle hepiniz biliyorsunuzdur. Bunları nasıl böyle hemen ben alıyorum? Bunun taktiği, yani taktik değil de bunun şeyi bu. Ayarı Shift'e basarken Shift'e basılı tutarak eşyanın üzerine gelip sol tık yapıyorsunuz. Hemen zaten geliyor elinize. Şimdi adam orada sanırım. Abi kimse yok ki. Ben kimle savaşacağım? Ortaya deneyek mi beyler? Aa, bizde şey yok. Biz ne yapacağız? Beyler bu bölümde biz hiçbir şey yapamıyoruz. Ölek ya biz. Eşyaları da atayım. Ha, atamadım. Neyse. Bu bölüm kötü gitti ya bu bölüm. Bu bölüm kötü gitti. Hah! İşte istediğim ada ve istediğim adamlar. Kalabalığız. Güzel bir adadayız. Benim adam da idare eder. Şu çöllü adalara hiç düşmedim ben arkadaşlar. Şu adalarda düştüm. Şu adalara düştüm. Yok, karlı adaya düşmedim. Hep bu zaten bana gelen. Orman adası. Yani orman biyomlu ada. Sanıyorum öyle. Oo, demir kılıç. Hadi bir de teleport. Hadi bir teleport. Ben kırakta. Oo, teleport geldi ama bir tane. Neyse, hiç fena değil. Gayet güzel gidiyoruz arkadaşlar. Aa dur, demir var la. Ya ayakkabı yok. Hadi beyler, bismillahirrahmanirrahim. Nereye gideyim? Ortaya gitmiş adam. Teleport çıkanlar ortaya gidiyor zaten. Ha, çektin kılıcı hemen değil mi? Babayı gelirim ben yanına. Sen gel lan. Gelsene lan. Bak bak. Şş. Tamam. Yazamadım işte. Aa, ihanet, ihanet, ihanet. Beyler ihanet etti. <laughs> Abi ne kadar şey. <laughs> Aa, 3 oldu. Bu ne be? Ha, bir şey çıkmadı. Dur. Salak kendini aşağı attı. <laughs> Hesap yanımıza ışınlanacağım derken. Abi ışınlana ışınlana oho geziyoruz. Her şeyi de almış, bir şey de bırak.
Tek hamlede öldürdüm beyler de silahları uçtu. Süper gidiyoruz yalnız. Şu adaya da uçarız. Tamam, hiçbir şey yok. Bot bırakmışlar. Kim? Nerede? Hani başka kim var? Teleport yok. Köprü mü kuracağız illa? Aha. Hı. Hı. Adam orada. Tamam lan, adamla vs atıyorum. Hadi. Hadi. Oo. Hadi beyler, öldüreceğiz. Çık la yukarı. Abi adama ok veriyoruz ya. Ha, bize kartopu fırlatıyor ha. Dur la, iyi fikir. <laughs> Kartopu at. Beyler adamı hallettik. Git ya, işe yarayan bir şey yok. Daha biri daha mı var? Hadi teleport. Uf, teleport yok ya abi. Abi 8 dakika olmuş ya. Arkadaşlar video 9 dakika 50 saniye falan olduktan sonra ben otomatik görmek zorunda kalacağım. Çünkü biliyorsun YouTube uzun sürede yüklüyor videoları. Biraz şey yapıyor. Yalnız bu bölüm gerçekten iyiydik. Kaç tane adam şey yaptık. Aha bakın ortaya şimdi gidebilirdik teleport olsaydı be. Diğer yaşa... Ana! Aa, bizi Katie Gamer diye biri gebertmiş. Nasıl gebertti bilmiyorum ama neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. 8 dakika oldu zaten. 8,5 dakika olmuş. İyi. Güzel bir el attık. 3 mü 2 mi ne adam öldürdük. Kazanamadık ama gene iyiydik. Bu ne yapıyor burada? Neyse, izleyen herkese teşekkür ederim. Ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.